İslam baştan sona edeptir. Onun için çocuklarınızın doktor, mühendis, efendim, öğretmen, muallim, kaymakam, vali olmasına, dünyayı kazanmasına önem vermenizden kat kat fazla ona Kur'an ahlakını, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin edebini vermenin gayreti içinde olan. Ekrimû evlâdeküm, ahsinû edebeküm. Evlatlarınıza iyilik mi istiyorsunuz? İyilik mi yapmak istiyorsunuz? İkramda mı bulunmak istiyorsunuz? Onlara Kur'an ahlakını, peygamber edebini verin aleyhissalatü vesselam. Ey evlatlar, babanızdan siz de bunu bekleyin. Baba filan adam baba oğluna ev vermiş, bana vermeyecek mi? Filan baba oğluna araba almış, bana almayacak mısın? مَا نَحَلَ وَالِدٌ وَلَدًا مِنْ نَحْلٍ أَفْضَلَ مِنْ اَدَبٍ حَسَنٍ. Hiçbir anne baba, hiçbir anne baba evladına güzel ahlaktan, güzel edepten daha değerli bir miras bırakamaz, iyilik yapamaz. Eğer sen ona İslam ahlakını, Kur'an ahlakını vermemişsen, sen Konya'nın tapusunu da versen bir saatte kumar masasında kaybeder. Ama sen ona İslam ahlak ve edebini vermişsen hem dünyasını kazanır hem de ahiretini kazanır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha iyi baba var mı? Söyleyin bana. Daha güzel baba var mı? Haşa sümme haşa. Kızı Fatıma'ya hiçbir şey bırakmadı. Hiç bıraktığı bir şey yok. Buyurun araştırın gelin burada düzeltelim. Ne bıraktı? En güzel edep ve ahlakı verdi. Öyle bir anne oldu ki kıyamete kadar alimlerin, velilerin, kutupların, seyitlerin, şeriflerin anası oldu. Şehitlerin anası oldu. Biz bu hususta görevimizi ihmal ediyoruz. Bakıyorsunuz evlat geliyor, gelen misafire bile çıkıp da hoş geldiniz demekten aciz. Varsa yoksa 3-5 tane arkadaş. Bütün dünya varsa yoksa şu. Ne taze, ne dayı, ne hala, ne amca, ne baba, ne akraba, ne arayıp sormak var. Telefon bile etmiyor. Ama arkadaşıyla günde belki 50 defa konuşuyor. Ya teyze nasılsın demiyor. Dememiştir. Ya teyze ananın yarısıdır diyor. Amca babanın yarısıdır diyor. Baba makamındadır diyor. Kaç defa aradın? Yok. Ama başta suçlu biziz. Eğer öğretmemişsek sonra evlatlarımız. Sonra evlatlarımız. Çok içinizden, kardeşlerimizden, dostlarımızdan biliyorum. Çocuğuna öyle bir cömertlik görevi öğretiyor ki alıyor kumbarayı, biriktiriyor parayı. Burada bana camide veya salı günleri ticaret odasında yaptığımız konferansta getiriyor.
Hasan Basri Hocam bu benim hayrımdır. Nereye istiyorsan harca dedi çocuk. Daha 7-8 yaşlarında. Bu çocuk elbette cömert olur. Elbette cömert olur. Çocuğumuzu İslam ahlakıyla terbiye ettik mi? Vallahi en değerli kazanç budur. Öyle çocuğundan at, araba, kat yat falan bekleme. Ha yapsın ayrı mesele. Bekleme. Amel defterini kapatmayacak bir ahlak ve edepte şuurda mı? Senin için en kazançlı, en büyük kazançtır. Amel defterini kapatmayacak çünkü.